Selamun aleyküm kardeşlerim. Cümleten hayırlı akşamlar. Bugün de devam ettim. Aynı yere. Çok kirli ve çamur. Çamur çamur. Çamurun içine alıyorum altını. Kil yani. Kil de değil de çamur yani. Gördüğünüz gibi. Çok güzel de veriyor yani. Buralar dolu. Evet. Bu da bugünkü çıkarttığım yine. Damlaya damlaya gol olur. Allah olmayana da versin. Şurada bak ufak bir parça var kuvars. Kopmamış o. Onu pensene kırar alırım burada parçayı. <clears throat> Allah olmayanlara da versin. Müthiş. Altının saf hali. Gördüğünüz gibi kardeşlerim. Şu parça. Gelsin hele. Hem de alıyordum elime. Telefonu tam şey etmiyor. Şurada şurada bak arada görüyorsunuz. Kopmamış. Zaten ağır olduğu için de yukarıda kalıyor yani. Aşağıya düşmüyor. Pensene koparılacak bu. Buğulandı yine. Evet, bu kadar. Cenab-ı Allah olmayanlara da versin. Çalıştığım yer burası. Cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Bay bay. Buraya şeyi bekliyorum. Sabahımı bekliyorum. Sabah gelsin de mazol. Mazolla gireceğim buralara. Şu, burası dolu. Allah nasip ederse.